Bakın arkadaşlar, kula yavrumuz büyümeye devam ediyor. Çok güzel olmuş, rengi de çok tatlı. Güzel bir pembe. Şurada da iki tane daha yumurtlamışlar. Yeni yumurta. Makine gibiler maşallah. Diğerleri burada zaten. Yavrumuz şu üst taraf sağda olan belli zaten. Buradakiler bu şekilde. Aşağıdakileri bir göstereyim hemen size. Şurayı kapatalım. Süt beyaz yavrularımız. Gördüğünüz gibi. Şunlar da zaten kardeş yavrular. Bunları sattım. beş tanesini bin iki yüz liradan verdim. Şu gördüğünüz yavruları. Paçaları güzel, dirsekleri güzel. Bu da bizim yavrumuz. Paçayı görüyorsunuz. Şu an yamuk duruyor diye uzun az gözüküyor da bak şuraya göstereyim. Bol paça, bol dirsek. Şu da yeni yavrumuz. Şöyle göstereyim. Şöyle şurada. Da yeni yavrumuz. Onun dışında süt beyazlar şurada zaten. Şöyle göstereyim. İki tane. Şuradalar. Şu yatıyor zaten. Şu kızımız yine yatıyor. Ondan sonra daha ne var? Bakalım. Şu da yatıyor. Arkadaki. Güvercinlerde durum bu. Süs tavuğumuz Sultan'la horozumuz geziyorlar. Onların yumurtayı yatmıştı biliyorsunuz süs tavuğu. altı yedi tane yumurtlamış yatmıştı. Boş çıktı. Yumurtalardan yavru çıkmadı. Ondan sonra etlik tavuklarımız zaten burada. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Çık yürü lan. Kaçacak dışarı. Dışarı size erkeğe bak be. Tavuklar burada. Birazdan salacağız. Hatta şimdi mi salayım? Şimdi salayım. Şöyle hop, sakin ol. Şöyle kapılarını örteyim şuradan. Ki çıkmasınlar dışarı. Sakin olun gençler, sakin olun. Kimse bir şey kaçırmıyor. Şu, şu kapılarını şurayı bağlayıp hemen açayım videoyu.
Bakın arkadaşlar.
altı gündür getirdik. Gelir gelmez yumurtlamaya başladı. altı tane yumurtası olmuş. Çok da güzel yere yapmış. Güzel tavuk, güzel horoz, güzel eşleşme. Bunlar bu şekilde devam etsinler. Yatar zaten, o yatınca da horozu ayırırım ben. Güzel oldu. Şu da civcivimiz. Tek çıktı. Ocak umudu. Bakalım o da nasıl olacak. İyi olur inşallah.